Hayata geçirilmesiyle bu ekonomik sıkıntılar da Cumhur İttifakı tarafından, bizler tarafından çözüme kavuşturulacak inşallah. İnşallah bu vesileyle, bu ittifak vesilesiyle milli görüşü 21 sene aradan sonra 14 Mayıs'ta hep birlikte yeniden meclise taşıyacağız Allah'ın izniyle. Yeniden Refah Partisi meclis dışında dahi çok büyük hayırlara vesile oldu. EYT mağduriyetlerinin kısmen de olsa giderilmesi konusunda, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması konusunda, LGBT'ye karşı Milli Görüş Meclise, Yeniden Refah Meclise diyoruz. İnşallah 21 sene aradan sonra bu hayalimizi gerçekleştireceğiz, bu hedefe ulaşacağız. Milli Görüş'ün mecliste olması neden önemli? Neden milletimizin faydasına? Bununla ilgili de iki tane örnek vermek istiyorum. Bir tanesi merhum Erbakan hocamız, Allah gani gani rahmet eylesin. İşçiye, memura, emekliye Cumhuriyet tarihinin en yüksek maaş zamlarını yaptı. %100, %200, %320'ye varan zamlar. Aziz Allah Celle Celaluhu, şefaat ya Resulallah. Ezan-ı Muhammedi okunsun, sonra inşallah toparlayalım. Tam başlarken zaten fark ettim ama Allah razı olsun.
Su da var ama.
Cenab-ı Allah ikindi namazımızı inşallah kabul eylesin, ibadetlerimizi kabul eylesin. Tekrardan hepinizi selamlıyorum. Erbakan hocamızın 54. hükümetteki o maaş zamlarını anlatıyordum. %100, %200, %320 Bağkur emeklisine. 100 alan Bağkur emeklisi bir sonraki ay gitti, 420 lira olduğunu gördü maaşın. Yanlış verdiler diye korktu, tekrardan bankaya döndü. Bankadaki veznedara dedi ki yanlış fazla para vermişsiniz. O da dedi ki amcacım yanlışlık yok. Erbakan geldi böyle oldu dedi. İşte milli görüş bu demek. Milli görüşün mecliste olması işte bunun için çok önemli. Bu maaş zamlarını yapacağı zaman Bakanlar Kurulu'nda Sayın Tansu Çiller Hanım iktidar ortağı dedi ki hocam tabii çok güzel olur. Keşke böyle bir zam yapabilsek ama bunun parasını nereden bulacağız dediği zaman Erbakan hocamız o meşhur cevabını verdi. Tansu Hanım, Tansu Hanım önce vereceğiz sonra bulacağız dedi Erbakan hocamız. Bunun manası ne? Bunun manası milletin derdiyle dertlenen bir zihniyet demek. Önce millet diyen bir anlayış demek. Yani diyor ki bu milletin, bu fakir fukaranın, dar gelirlinin bu imkana o kadar ihtiyacı var ki bunu biz bir şekilde vereceğiz. Sonra gerekirse makam aracımızı satacağız. Gerekirse devlet olarak ceketimizi satacağız. Gerekirse zeytin ekmek yiyeceğiz. Ama bu dar gelirliye bu imkanı aktaracağız dedi ve o imkanı aktardı. Çiftçiye, köylüye %250'ye varan oranda taban fiyatı artışı. Gübrenin %50 fiyatının devlet tarafından karşılanması. Rekor taban fiyatları. İşçi, memur, çiftçi, köylü, emekli cebine para girdi. Halen daha o bolluk bereket dönemini arıyor. Önce millet anlayışına sahip olduğu için. 6 ayda 35 milyar dolar borçsuz, zamsız, vergisiz kaynak buldu Erbakan Hoca. Faize giden, rantiyeye giden milyar dolarları kurtardı. Milletin kendi parasını millete tekrardan verdi. Zarar eden kitleri kâra geçirdi. İlk defa denk bütçeyi gerçekleştirdi. İşte milli görüş bu demek. Yine Erbakan hocamız bu milletin derdiyle dertlenen bir lider olarak Kürt kardeşlerimizin haklarını savunurken Bingöl'de yaptığı konuşmadan dolayı ceza aldı, siyasi yasaklı hale geldi. O meşhur Bingöl konuşmasını hatırlayacaksın.
Sen Türk'üm doğruyum dersen o da der ki ben de Kürdüm, daha doğruyum, daha çalışkanım der dedi. Ve Bingöl'deki bu konuşmasından dolayı adaletin tesis edilmesi için, Kürt kardeşimin hakkını savunması için yaptığı bu konuşmadan dolayı Erbakan hocamız ceza aldı. Bunlar milletin derdiyle dertlenen, milletin derdine derman olmak için yanıp tutuşan bir anlayışın, bir zihniyetin tezahürü. Diğer bir örnek vereyim. Rize'nin Refah Partili Kendirli Belediye Başkanı 1994'te Rize'de belediye başkanı olan abimiz. Şimdi emekli Samsun'da. Geldi Ankara'da bunu bana bizzat kendisi anlattı. Dedi ki belediye başkanı oldum. Baktım ki belediye çalışanlarının maaşını ödeyecek para yok. Ödeyemiyoruz. Hem Kendirli küçük bir belediye hem merkezi hükümet başka partiden, Refah Partili belediyeye ödenek ayırmıyor. Ne yapacağım, ne edeceğim, geceleri uykularım kaçıyor. Hem çalışanlar mağdur olacak hem de partime, milli görüşe laf gelecek. Diyecekler ki ya adil düzen, adil düzen dediniz. Geldiniz 10 tane çalışanın maaşını veremediniz diyecekler. En sonunda düşündüm, taşındım, gittim. İskenderun tarafında babadan, dededen kalma arazilerimiz vardı. Ailemize ait. Bu arazileri sattım. Bu arazilerin parasıyla geldim belediye çalışanlarının maaşını ödedim. İşte size milli görüş. Ne demek bu? Dulun, yetimin, milletin, devletin, belediyenin bir kuruşuna dahi el uzatmamak, göz dikmemek demek. Bırakın belediyeden kendisine bir kaynak aktarmayı, kendi kaynağını, kendi cebindeki parasını belediyeye aktaran, millete aktaran bir anlayış. Allah onlardan binlerce kez razı olsun. İşte bu anlayışın temsilcisi olan yeniden Refah Partimizin mecliste olması bu aziz milletin hayrına olan bir gelişmedir. Bu aziz milletin derdine derman olunması, mağduriyetlerinin dile getirilmesi, çözüme ulaştırılması, maddi ve manevi sıkıntılarından kurtulabilmesi için milli görüşün yeniden Refah Partimizin mecliste olması lazım. İşte o nedenle Türkiye'nin dört bir yanında söylediğimiz gibi Sultanbeyli'de de en yüksek sesle söylüyoruz. 14 Mayıs'ta sandığa gideceğiz. Bir oy Erdoğan'a, bir oy Erbakan'a vereceğiz inşallah. Hem yedili masanın felaketlerine karşı Cumhurbaşkanımızı tekrardan seçilmesini sağlayacağız. Hem de milli görüşü yeniden Refah Partimizi, merhum Erbakan hocamızın o millet aşkını, o hizmet aşkını yeniden inşallah meclise taşıyacağız.
Mecliste ailenin korunması için çok daha etkili bir mücadele yapacağız. Batıdan ithal, aile bütünlüğünü bozan, yuvaları yıkan kanun ve düzenlemelerin ıslah edilmesi için mücadele edeceğiz. Aile konusu bizler için bir beka meselesidir. Aile çökerse toplum da çöker, Allah muhafaza buyursun. Müfredatın milli ve manevi değerlerimize uyumlu hale gelmesi için mücadele edeceğiz. İmam Hatip liselerinin taşıdığı manaya uyumlu hale getirilmesi için mücadele edeceğiz. Medyadaki ahlakı ifsad eden yayınların ıslah edilmesi, medyanın aile yapımıza, milli ve manevi değerlerimize uyumlu yayın yapan hale getirilmesi için mücadele edeceğiz. Tarım Bakanlığı'nın Bill Gates Vakfı'nın vesayetinden kurtulması için, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Amerikan Fulbright Komisyonu'nun vesayetinden kurtarılması için mücadele edeceğiz. Sağlık Bakanlığı'nın Dünya Sağlık Örgütü'nün vesayetinden kurtulması için mücadele edeceğiz. Bütün bunlarla birlikte yerli tarım ve hayvancılığın desteklenmesi, yüksek taban fiyatlarının verilmesi, tohum, gübre ve mazot başta olmak üzere girdilerin devlet tarafından sübvanse edilmesi, bütün üretime dair kotaların kaldırılması, üretimin, istihdamın, ihracatın desteklenmesi, üreten ve ihraç eden bir ülke haline gelmemiz, yeniden denk bütçeyi gerçekleştirmemiz, borç yerine devlet mallarını satıp yok etmek yerine yeniden Refah Partimizin ortaya koyduğu milli kaynak paketleriyle borçsuz, zamsız, vergisiz bir şekilde kaynak üretilmesi için mecliste en güçlü şekilde mücadele edeceğiz. Merkezi hükümette ve belediyelerde, yerel yönetimlerde israfın önlenmesi için mücadele edeceğiz. Paylaşımda adalet, yönetimde adalet, yargıda adalet, kamuda görevlendirmelerde, işe alımlarda ehliyet, liyakat ve adaletin geçer akçe olması için mücadele edeceğiz. Önce ahlak ve maneviyat için mücadele edeceğiz. Önce millet diyeceğiz, önce ezilenler, önce mazlumlar, önce mağdurlar diyeceğiz. Bu milletin, bu mazlumların, bu ezilenlerin meclisteki en güçlü sesi olacağız inşallah.
Atanamayan öğretmenlerimizin, atanamayan din kültürü öğretmenlerimizin, staj ve çıraklık mağdurlarının, kamu mühendislerinin, Fahri Kur'an kursu hocalarımızın, vekil imamlarımızın, itfaiye erlerimizin, bekçilerimizin, sağlık çalışanlarımızın hepsinin mağduriyetlerini meclis gündemine, hükümetin gündemine taşıyacağız. Astsubaylarımızın, uzman çavuşlarımızın yaşadığı mağduriyetleri meclisin ve hükümetin gündemine taşıyacağız. Taşeron işçilerimizin, yardımcı hizmetler sınıfında kamuda çalışan çalışanlarımızın genel idare hizmetleri sınıfına alınması için mücadele edeceğiz. Polislerimizin mesai saatlerinin insani bir şekilde düzenlenmesi ve ikinci şark hizmeti mağduriyetlerinin giderilmesi için mücadele edeceğiz. EYT'liler içerisinde 2000 yılına takılanların, 2000'den sonra sigortası başlayanların mağduriyetinin giderilmesi için mücadele edeceğiz. Emekli maaşları arasındaki adaletsizliklerin giderilmesi için mücadele edeceğiz. Milletimizin her kesiminin orada sesi olacağız, soluğu olacağız. Meclis dışında dahi ne kadar büyük hayırlara vesile olduk, mecliste çok daha büyük hayırlara vesile olacağız. Bu aziz milletin maddi ve manevi sıkıntılarından kurtulmasına vesile olacağız inşallah. Sultanbeylililer, İstanbullular ve bütün aziz milletimiz 14 Mayıs'ta inançlı Anadolu insanının kazanımlarının kaybedilmesine müsaade etmeyecekler. Bu ülkenin yeniden 28 Şubat'ın karanlıklarına dönmesine müsaade etmeyecekler. Bu ülkenin 8 başlı ucube bir sistemle yönetilmesine müsaade etmeyecekler. Maceraya sürüklenmemize, kaosa, karmaşaya, belirsizliğe sürüklenmemize müsaade etmeyecekler. Milli ve manevi değerlerimizle, bu milletin inancıyla barışık olmayanların iş başına gelmesine müsaade etmeyecekler. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanımıza, milletvekilliği seçiminde milli görüşe, yeniden refaha oy verecekler.
Burada sözlerimizi noktalarken bir kez daha çok değerli Sultanbeylilere, İstanbul'a milli görüşün giriş kapısı olan Sultanbeyli'de en içten selamlarımı, en içten teşekkürlerimi iletiyorum. Bizleri yalnız bırakmadığınız için, desteğiniz için, teveccühünüz için Allah sizlerden razı olsun. Buluşmamız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun. 14 Mayıs seçimleri ülkemize, milletimize hayırlı ve uğurlu olsun. Bir kez daha en güçlü bir şekilde baraj yok, yeniden refah var diyoruz. Milli Görüş Meclise diyoruz. Müjdeler olsun, yeniden refah geliyor diyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler ederim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Muhterem Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sultanbeyli'nden Yedili İttifak'a bir mesaj gönderiyoruz. Sizler yola çok güzel olacak baharlar şarkısıyla yola çıktınız. Size buradan şu şarkı sözüyle 15 Mayıs sabahına uyandıracağız. Yazını kışa çevirdik. Karlar yağdı başına Kemal. Viran oldu evin partin. Ne söylesek boşa Kemal diyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla. Erbakan meclise, Milli Görüş meclise diyoruz.